Marcel'in en yoğun yürek daralmasındayız. Onu görebilmek için her şeyimi verebilirdim. Hayatta yaşadığım bu en yoğun yürek daralmasını salonun gelişi yatıştırmıştı. Ne var ki belirli bir yaştan sonra aşklarımız ve sevgililerimiz yürek daralmalarımızın ürünüdür. Geçmişimiz ve geçmişimizin damgası olan fiziksel yaralar geleceğimizi belirler. Marcel büyük bir yürek daralması için de söylüyor bunu. Yürek daralmalarının ayrı ve sevk edici, kurucu yaşamları vardır. Burada Albertina'da, Albert'in kaybolduğu yerde Marcel'in yürek daralmasını, buna karşı teselli ne olacaktı? İşte görüyorsunuz, bu balıkların erdemi olacak. Yani unutma. Fakat her şeyi hatırlayarak unutmaya nasıl çalışabilir Marcel? Keşke o bir balık olsaydı. Ama balıkları da hafızaya göre değerlendiriyoruz. Aşığın yürek daralmasını yatıştıran nedir? İnsan doğası. Aristofanes'in, Platon'un Simpozyon diyaloğunda dördüncü konuşmacı olarak söylediği gibi Aristofanes insan doğasının aşkla ters orantılı olmasından kaynaklanır onun yürek daralması diyor. Artık sarılacak kimse kalmadı Marcel için. Albertine öldü. Tüm cümleler bununla başlıyor. Ve yalnızca bir ruh çağırıcı onu teselli edebilir. Albert'in ruhu da rahat kalmayacak. Ruh çağırıcılığı, conjuration, evoker. Ruh çağıran kimse yani büyücülere de muhtaç kaldı şimdi. Marcel artık başka bir dünyayla konuşmaya çalışıyor. En büyük gezginler ölülerdir çünkü. Çünkü onlar dünya değiştirirler. 14 Şubat'ta İzmir, Buca, Milla Kafe'de Sizi bu dünyadan alıp götüreceğim. Dünyanız değişecek. Artık istediğiniz kişinin ruhunu çağırabileceksiniz. Görüşmek dileğiyle 14 Şubat'ta Milla Kafe'de 18.30'da Buca, İzmir'de. Tüm ölülerinizle gelin. Tüm kayıplarınızla. Kayıplarınızın hepsi size geri iade edilecek. Görüşmek dileğiyle.